Watch the Video Game kanalından tekrar merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzda, başlangıç videomuzda, ikinci videomuzda kaza yapmıştık. Üçüncü videomuzda bu kaza yaptığımız yerden devam edelim. Önce Everest Harbor'a gidiyorduk. Bir gemiyi gösterelim derken yanlışlıkla ona çarptık hızımızdan dolayı. Yükseliyoruz arkadaşlar. Uzaya doğru gidelim şimdi. Bir yandan da B tuşuna basıyorum. Kuantum'a geçmek için hazırlık yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı olan e, bazı alanlar maviye döndü. Maviye döndüğünde kuantuma çıkabilirsin demek bu. Gideceğimiz yer Everest Harbor'du ve Everest Harbor'ı arıyoruz arkadaşlar. Buradan Everest Harbor'ı bulduk. Daha kolay bir yolu daha var. Hani uzun yolla bulması daha kolay oluyor. Böyle F iki tuşuna bastık. Haritamız açıldı. F ikide bulunduğumuz Hurston gezegenine geldik. Çift tıkladık. Bu şekilde açıldı. Çift tıkladıktan sonra mouse'un topunu ileri ittiriyoruz. Ve şurada gördüğünüz Everest Harbor set route yaptığımızda sadece o nokta gözükür arkadaşlar. Diğer noktalar gözükmez. Ve şöyle o bölümde olmadığınız zaman gördüğünüz gibi şurada bir kare şey üçgen var. E, mouse'u götürdükçe şey Everest Harbor'a bakıyor. Şöyle biraz daha döneyim. Şu gördüğünüz üçgen e, Everest Harbor'un yerini gösteriyor bize. Haritadan onu seçtiğimizde direkt Everest Harbor'a kilitleniriz ve kalibrasyonu yapmasını bekleyeceğiz. Kuantumu B tuşuyla açıyorduk. Şimdi kuantumu tekrar B tuşuyla açtık ya. B tuşuna uzun süre basıyoruz arkadaşlar ve kuantuma çıkıyoruz. Çıktık ve Everest Harbor'a geldik. Normalde kısa mesafe buraya uçarak da gelebilirdim ama size kuantumu nasıl çalıştığını göstermek istedim. Evet arkadaşlar, ma şey geminin hızını düşürmem lazım çünkü yine bir kaza yaşamayalım. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz elli R bu gemi bayağı hızlı ve atik. Hemen Everest Harbor'a inişimizi de yaptıktan sonra hastane kaydı. Hastane kaydından sonra da tekrar e, kutu taşımacılığı nasıl yapılır onu göstereceğim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Başlangıç olarak bu üç video sizin işinizi çok rahat görür. Dördüncü videomda da organizasyondan bahsedeceğim. Videomun altında organizasyonun adresi olacak. Direkt tanışmaya gelebilirsiniz. Ben bu oyunu aldım. Her türlü yardımı veririz size. Organizasyonumuzda kesinlikle küfür, argo konuşmak yasak. Hani ağız alışkanlığı olur. Ağzınızdan kaçar. Bununla ilgili uyarı yersiniz ama tekrarlaması durumunda gerçekten bu konuda katı kurallarımız var. O yüzden küfür ve argo kelime birbirimize saygı çerçevesinde siyaset harici bu organizasyonda takılıyoruz. Herkesin siyasi görüşü kendine. O yüzden siyaset açmamanız gerekiyor. Evet, Everest Harbor'a indik. Everest Harbor'da hemen gidip hastane kaydımızı yaptıralım. Evet, size bir şey daha göstereyim aklıma gelmişken. Ee, W ile şu şekilde hızlı gidiyorum. Mouse'un topunu geri çektiğimde gördüğünüz gibi yürümeye kadar yavaşlıyor. Mouse'un topunu hızlandırıyorum yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi koşmaya kadar gidiyor. Belli bir hızla koşuyor. Yani yavaş tempoda böyle yavaş yavaş koşuyor. Shift'e basarsanız daha da hızlı yapara kalkıyor.
Şu an yorulma olayı olmadığı için deparla koşuyor. İleride bunu kapatacaklar. Evet, bir yandan da hastaneye gelmiş bulunmaktayız. Kaydımızı da nerede yapacağız? Kaydımızı bu ilk ekranda yapmıyoruz. Bunlar odaya giriş için izin alma ekranları. Ayrıca bazı, yani şöyle diyeyim, hastanelerde yeri belli değil bunların. Mesela Everus Harbor'da girdiğiniz gibi şu tabelanın arkasında sağda kalıyor ama diğer istasyonlarda farklı yerlerdedir. Regeneration diyoruz ve benim gördüğünüz gibi ilk doğum yerim şurada yazıyor olması lazım. Nerede bakayım o? R on sekiz, evet, gördüğünüz gibi burada doğuyorum. Ben diyorum ki transfer imprint basarak Everus Harbor'da bundan sonra doğuracağım. Evet, bundan sonraki doğum yerim Everus Harbor arkadaşlar. Öldüğüm zaman burada hastanede kalkacağım ve aşağıdaki o büyük şehrin bilgisayarımı kasmasından kurtulmuş oluyorum. Şimdi kutu taşımacılığına geçelim. Öncelikle patlatmış olduğumuz gemiyi nasıl çağıracağız onu da göstereyim. Bak böyle üst üste gelince güzel oluyor. Hemen gemi çağırma ekranımıza geliyoruz. Şurada claim yazısı var. Gördüğünüz gibi ben e, Cutter'ı çağıracağım. Claim edelim. File and claim. beş dakika içinde bana gelecekmiş. beş buçuk dakika içinde. Şöyle bir buçuk dakika para ödersem üç bin ödeyeceğim ama bir buçuk dakika sonra bu parayı ödersem daha az ödemiş olup kısa sürede gemime sahip olacağım. O yüzden şu bir buçuk dakikayı bekledikten sonra para ödeyebilirsiniz ama param fazla geliyor ben ödeyeceğim arkadaşım dersen o sana kalmış. Ben bir buçuk dakikayı bekledikten sonra ödemeyi gerçekleştirip direkt Cutter'ı çıkartacağım arkadaşlar. Bir yandan da size F bir ekranını tanıtayım. Bunu tanıtmamıştım. F bire bastığınızda sizin vücut değerlerinizi, para biriminizi, şey para değerlerinizi, işte isminizi yani oyuncu adınızı vesaire, gemi bilgilerinizi, işte aldığınız görevlerin bilgilerini gösteren böyle genişçe bir ekran çıkıyor. Benim param gördüğünüz gibi şu kadar kalmış. Bazen bu kıyafetten dolayı kendini kapatıyor arkadaşlar. Hemen Comlink kısmından şurada ilk başlangıçta Comlink var. Comlink'e geldiğinizde arkadaşlar, gelen davetler ve oluşturmuş olduğunuz parti kanalları vesaire buradan görebiliyorsunuz. Burada sesi açıp kapatabildiğiniz bir kısım var. Yani birileri konuştuğu zaman sesi gelsin istemiyorsanız buradan açabilirsiniz. Ya da oluşturmuş olduğunuz kanalın sesini açıp kapatmak için buradan açıp kapatabilirsiniz. Sağ tuş partiye alabilirsiniz ya da işte sağ tuş arkadaş ekleyip kanala davet edebilirsiniz. Ayrıca partiye de alabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlarınızın listesi var. Bunlar benim arkadaşlarım. Bu kısım bu şekilde arkadaşlar. Sonra Vehicle Loadout Manager. Buradan gemi parçalarını takıp çıkarabiliyorsunuz. Ayrıca şu an yeni geldi üç on dokuz ile beraber görmüş olduğunuz silahları e, traktör beam'le de söküp takabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz Gladius'ta füzeler, taretler vesaire bunlar mevcut. Şuradan Vehicle Weapon'dan işte silahların yeri, gemi boyası, işte gemi soğutucuları, power plantlar, quantum driver'lar, işte shield jeneratörleri falan bunları buradan değiştirebilirsiniz. Knickknacks kısmına gelelim. Knickknacks'ta gezegenlerdeki sizin envanterinizi gösteriyor. Bir de gemi içindeki envanteri de görebilirsiniz. Olan kısımlarda. Geminin ner-, gemin neredeyse ona göre işte gemin çıkarıldıysa tabi. Daha önce hiç gemini çıkarmadıysam ve envanteri boşsa zaten gözükmüyor. Bu şekilde buradan envanterlerinize bakabilirsiniz. Everest Harbor'da mesela üç tane gemim varmış benim. E, Drake Cutter'ı da buraya çağırdık. Gladius da buradaymış. Merlin de buradaymış. Öyle gözüküyor. Skyline dediği F ikiden açılan harita. Ayrıca buradan da görebilirsiniz. Buradan işte gideceğiniz yere set route yapabilirsiniz ya da arkadaşınız nerede onu görebilirsiniz. Ya da aldığınız görev nerede onu görebilirsiniz. E, çok kullanacağınız bir kısım. M O Trader, buradan herhangi bir kişiye kullanıcı adını girerek para gönderebilirsiniz. Tekrar yanlışlıkla çıktım. Contracts Manager, görev alacağınız kısım. İşte salvage görevleri geldi yeni. Sizin ilk başta başlayacağınız delivery görevleri arkadaşlar. Buradan işte küçük meblağlarla paket alıp şuraya bırakmanız gerekiyor. Mesela bir tane paket alacaksın. Houston'da Edmond'a bırakacaksın. Latin'dan, Latan'dan alıp. Devam edelim. Birazdan bu görevi yapacağız zaten. Vessel Maintenance Manager, bu petteyken gemiye bağlıysanız, geminin ön koltuğunda oturuyorsanız, yani gemiyi kullanan kişiyseniz, Restock, işte Refuel, Repair yaptığınız kısım. Burası farklı bir ekran olarak size geliyor. Journal, burada haber akışı, öyle diyeyim ben size. Yani ne dönüyor ne bitiyor. Size burada bilgilendirmeler geliyor. İşte price alert dediği bildiğim nerede ne ucuzlamış, hangi fiyata nerede ne satın alınıyor onun göstergesi. E, bir görevler, işte nerede ne yapılıyor onlarla ilgili görev bildirgeleri vesaire. Delphi'de mesela ben e, ne yapmışım? Buraya geçemiyorum mu? Geçemiyorum. Ne yapmışım ben ya? Şöyle bounty yaptıysanız burada bunları kasıyorsunuz arkadaşlar. Belli bir seviyeye geldikten sonra daha ileri seviye, daha çok para kazandıran şeyler çıkıyor. Öyle diyeyim. Delphi'yi tam anlamadığım için <laughs> anlatamıyorum. Bilen arkadaşlarım var da ben bu kısma çok girmedim. Genelde ben ticaret kafası ve işte maden kafasıyla hareket ediyorum. Savaşlara çok girmiyorum. Benim tercihim değil. Tabii savaşmak zorunda kalınca da savaşıyoruz. Evet, gemimiz gelmiştir. Bir yandan da ekranımızı öğrendik. Gemimizi çağıralım. Neredeydi bizim cutter? Bak, Expedit. sekiz saniyesi var. Para vermeye gerek yok. Zaten burası da instant olmuş gördüğünüz gibi. bin U E C'le kurtarırdık mesela. Evet. Cutter'ımızı şimdi çıkarabiliriz. Evet, ana geminizi çıkardınız ve artık para kazanmaya başlıyorsunuz. Size neden önce bu görevi verdiğimi söyleyeyim. Ben öneriyorum, daha doğrusu verdim demeyeyim de. Gemi kullanmaya alışmanız için kolaylık. Birkaç kere böyle git gel, indir kaldır şeylerle gemiyi kullanmaya alışırsınız. Daha sonra savaş görevlerine kadar gidebilirsiniz. Hangar kaçta bir. İlk başta sizin gemiye alışmanız için ideal bir görev arkadaş. Delivery görevleri. Şimdi gemimize binelim. Gemimize bindik. İniş iznimizi alalım. Bir yandan da motorları çalıştıralım. İniş iznimizi aldık. Şey pardon, kalkış iznimizi aldık. Motorlarını çalıştırıyoruz. Kapak açılana kadar motorlar ısınır.
Evet, kapak da açılmış zaten. Burası küçük olduğu için çabuk açılıyor. İniş takımlarımı kapattım. Hemen görevimize bakalım. F on bir, F bir, F on bir, F iki aynı menüyü açar arkadaşlar. Buradan Contract Manager'a geliyorum. Delivery'den üç bin üyeklik şu görevi alalım arkadaşlar. Görev geldiğinde buraya düşecek. Hadi canım. Evet, görev neden düşmedi? Şöyle gezelim. Şunu alalım olmazsa. Hadi aslanım, evet geldi. Şimdi görev geldiği gibi bir tane kare belirlenecek. Nerede o kare? Karemiz gözüküyor mu? Ben göremiyorum ekranda. Bakayım şöyle bir etrafı gezelim. Evet, gözükmüyor. O zaman ne yapacağız? Göreve F ikiden bakacağız. Böyle bug'ların oluşması. O da gözükmüyorsa hemen görev açıyoruz. Ah, gözüktü. Bir yandan bakın, evet. Biraz geç geldi ama gözüktü. Şurada altmış dokuz bin kilometrede hemen bir O M noktasına atlıyoruz. Kuantumu açık bırakıyorum. Bilerek açık bırakıyorum çünkü kapattığım zaman gideceğim yeri göremiyordum. Ama tabii görev işareti olduğu için gene görebiliyoruz. Karanlık yerlerde tab tuşuna basarak zemini görebilirsiniz. Ben zemini göremiyorum diyorsanız size kolaylık sağlar. Tabii oyun alfada dediğim gibi bu sistemde değişebilir. Şu an iki üç pektir böyle. Evet, yedi bin metre sonra kutumuzu alıp kutuyu aldıktan sonra bırakacağımız yer gözükecek arkadaşlar. L tuşuyla geminin lambalarını açabilirsiniz. Çok yararlı olmasa da işinizi görecek kadar bazı gemilerin aydınlatmaları kuvvetli. Evet, geldik. Motoru I tuşuyla kapatabiliyorsunuz, Isparta'nın I'sı. Kapatmanızı tavsiye ederim. Bazen gemiler kendi kendine yükselebiliyor. Evet, dediğim gibi gemiden çıktıktan sonra muhakkak kapınızı kapatın. Buraya herhangi biri gelirse sizin geminizi çalıp ya da yükseltip size uyuzluk yapabilir. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi Survival Estimate diye bir dakika çıktı. Bu gezegen çok yüksek sıcaklıkta, sıcaklık da artta artıyor görüyorsunuz. Bununla, bu gezegene uygun kıyafetler var. Bir saat, bir buçuk saat sizi Dışarıda tutabilen. Ona göre e, kıyafetleri giyip gelebiliriz. Şimdi bir yandan paketimizi alacağız. Şurada duruyor. Bir yandan da şu kutuları göstereyim arkadaşlar. Kırmızı ve beyaz kutular. Şu an burada beyazları var. Bunları açıyorsunuz. Bunların içinde yiyecekler, işte traktör beam, Pyro Multitool var. Pyro Multitool'un da şarjörleri oluyor. Mesela sağlık şarjörü, ondan sonra cutter, pardon mining attachment'mış bu. Bu mining yapmak için kullandığımız şarjörler. Bunların bulunduğu şeyler var. Evet, ben yiyecek ve içecek alıyorum. Alamıyorum. Neden? Çünkü lokal envanter atıyor. Üstümde sırt çantası yok. E, neyse bunları buradan alalım. Burada lokal envanterinizi atabilirsiniz. Daha sonra gelip alabilirsiniz. Bakalım de bunu açalım. Bunu lootlayalım. Neden lootlayamıyoruz? Burada bir şey var. Bir sıkıntı olmuş ya da biri gelmiş, bilmiyorum. Evet, görev temimizi alıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Doğruca gemimize binelim. Diğer binaları da gezin. Onlarda da kutular var. Onları aldıktan sonra eşyaları mesela götürüp satabilirsiniz. Sadece kutu görevi olduğunu düşünmeyin. Yani geminize, geminiz buradayken size göstereyim hemen. Kutuyu da bırakalım. Az önce lokale koyduğum eşyaları şimdi şunu önce bir bırakayım da. Place derseniz istediğiniz yere koyarsınız. I'ya basıp gördüğünüz gibi lokale atmış olduğum eşyaları buradan şöyle kendi gemime sürüklüyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Topladığınız bütün eşyaları hızlı bir şekilde geminize taşıyabilirsiniz. Daha sonra geminizle götürüp eşyalarınızı satabilirsiniz. Gemiden almanıza bile gerek yok. Satış ekranına gidip sell kısmından onları da ileriki videolarımda anlatırım size. Çünkü oyun çok kapsamlı ve tek videoya sığmıyor arkadaşlar gerçekten. Evet, bu görevi aldık. Götürelim. Neymiş? H D M S Lathan. Nerede bu arkadaş? Bir gidelim bakalım. H D M S Lathan. Acaba Aberdeen'da mı? Aldığınız bu kutu görevleri yakın yerlerdedir. O yüzden bütün haritayı aramanıza gerek yok. Bulunduğunuz gezegenin uydu sistemine bakmanız yeterli.
Evet arkadaşlar, Latın'a geldik. İnişimizi gerçekleştirdik. Kutumuzu alıp bıraktıktan sonra üç bin alfa üyemizi alıyoruz. Alfa üyek ile üyek arasında fark var. Alfa üyek o sitede size gözüken üyek değildir. Bilginiz olsun. Ee, oyun beta'ya çıktığında veya ileri sürümleri çıktığında o parayı gerçek para olarak artık kullanabileceğiz ve o para gittiğinde geri gelmeyecek. Bilginiz olsun. Şu an alfada olduğumuz için rahat rahat paraları harcayıp harcayıp sar, har vurup parmağı savuruyoruz ama o zaman öyle olmayacak. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kutumuzu buraya bırakıyoruz ve görevimizi tamamlayıp üç bin alfa üyemizi alıyoruz. Drop off deyip, evet kırmızı kutu da varmış orada, bak orada şimdi ne var size göstereyim. Evet, görevi bıraktık. Kendi kendine kapanacak, onunla işimiz yok artık. Gördüğünüz gibi hemen paketliyorsunuz. Kırmızı kutularda da bunun böyle şeyler çıkıyor. Tabi daha böyle sıkıntılı yerlerde daha güzel şeyler, silahlar vesaire bulabilirsiniz. Hemen kutuları ve şu gördüğünüz kırmızı, mor, sarı, şu Vesta dediği su, bunları şey yapabilirsiniz. Yiyecekleri alabilirsiniz ki ileride sıkıntı yaşamayın. Şu poşet kafalığı da alalım. Tamam. O bir dakika. Orada bir şarjör vardı. Bunu aldık mı? Çok önemli bir şarjör. Traktör bir şarjör. Evet arkadaşlar, görev bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.